Sevgi ve saygıyla konu kadınlara yapılan zulümler ve onların kocaları tarafından mağdur edilmesi ve bunun engellenmesinin gerekliliği. Kadınlar ciddi oranda erkekleri tarafından ücretsiz bir garson işçi olarak çalıştırılabildiklerinden, onurları incitilebildiğinden, çocuk sahibi olduktan sonra boşatılabildiklerinden ciddi mağduriyetler yaşayabiliyorlar. Eğitimleri engellenebiliyor. Bir koca eve ilkin geldiğinde kendi hanımına, hanım sen ne hazırladın diyeceğine, hanım sen bugün ne kadar kendini geliştirdin, ne okudun, hangi alanlarda kendini geliştirip çocuklara bir yarar sunmaya çalıştığın şeklinde bir soru sormuş olsaydı, kadınlar arasında belki bir tane okuma yazma bilmeyen veya ilkokul mezunuyla sınırlı olan bir insan kalmayabilirdi. Eğer bir kadının önü açılırsa başbakan da olabilir, cumhurbaşkanı da olabilir. Almanya dünyanın en güçlü ülkelerden bir tanesi olmasına karşın yöneticisi kadın. Danimarka dünyada en az yolsuzluğun olduğu ülkelerden bir tanesi ki 2014 yılının en az yolsuzluğun olduğu ülke olmasına karşın yöneticisi bir kadın. Ve dünyada ciddi oranda başarılı kadınlar olabiliyor. Fakat eğer bir insan buna rağmen kadınların bu yeteneklerine, kendilerini geliştirebilme özelliklerine karşın onları kendi zevki uğruna kullanır ve istismar ederse bu ciddi bir zulüm olur. Ve kadınlar bir çocuk doğurma makinesi değildirler. Kadınlar geçici olarak kullanılıp atılacak bir varlık değildir. Bundan dolayı insanlar eğer bir evlilik süreci oluşturmayı düşünüyorlarsa bu konuda geçici bir birliktelik tarzında, özellikle hatta kimi insanların evlilik dışı geçici birliktelikleri tarzında böyle bir düşünceden, uygulamadan ciddi oranda sakınmak gerekli. Çünkü insanlar birbirlerini bedenleri için sever veya birbirleriyle bedenleriyle yakınlık oluştururlarsa bedensel zevk bitince aradaki yakınlık da sonlanır. Fakat eğer insanlar birbirleriyle ilkesel değerler için birbirlerini önemserlerse aradaki yakınlık zamanla daha bir gelişir. Abdülkadir Geylani Hazretleri aktarır, iki insan evlenir, bir kadın ve erkek. Kendi aralarına Allah'a şükretmeye yönelirler ve ömürleri boyunca bunlar bedensel olarak beraber olmazlar. Mahatma Gandhi 36-37 yaşlarında hanımını terk eder. Daha sonra kendi hanımıyla bedensel bir birliktelik oluşturmaz. Gerçi onun dürüst olmayan uygulamaları var bu konuda. Ayrıntılamıyorum. Fakat bununla beraber sen bir insanı sadece bedensel zevk için kendine yaklaştırırsan bu bir haksızlıktır.
Ve ben bu vesileyle şunu da belirtmiş olayım. Mesela İbn-i Kesir'e göre Hasan İbni Ali'nin 70 tane kadınla evli olması ki Gazali'ye göre 200 kadınla evliydi ki sonuçta kendi hanımı tarafından zehirlenmiş olan bir kişi. Zaten bir insan eğer bir kadını çorap değiştirir gibi değiştirirse o kadından sadakat umması veya görebilmesi düşük bir olasılık. Bundan dolayı ne olursa olsun insanların böylesi bedensel zevklere yönelmemesi gerekli. İster din adına olsun, cariyeleştirme, köleleştirme, dört kadınla evlenme, poligami tarzında olsun, ister dinsizlik adına, onların kürtajlanmalarına neden olabilecek namussuzluklara maruz kalmaları tarzında olsun. Her ikisinin de reddedilerek gayet dürüst, samimi, erdemsel, vicdani değerlerle uyumlu bir tarzda bir birliktelik ve yakınlık oluşturmak gerekli. Eğer insanlar buna rağmen kendi zevklerini öncelerlerse demesinler ne için bizimle diğer insanlar arasında sorun oluyor. Hani bazen insanlar amaçsız yaşar, ne için dünyada olduğunu bilmez ve din bu konuda insanlara farklı açıklamalar sunar. Mesela İslam der sen ibadet için varsın. Hristiyanlık der Tanrı seni sevgisinin bolluğundan dolayı yarattı. Yahudilik der bizler zaten seçilmişiz. Veya ateizm der sen amaçsız bir varlıksın. Halbuki insan olayı biraz da bilimsel tarzda değerlendirse insanlar bir zevk nedeniyle doğabiliyorlar. İşte bunun giderilmesi için zevk amaçlı değil, dürüstlük amaçlı evlilik sisteminin dünyada yaygınlaştırılabilmesi için insanların evlenmeden önce o evlilik sonucunda düşündüğü ve insanlığa katkı olarak yaymayı düşündüğü değerlerini belirlemesi lazım sevgiyle.